Hello diyor. Okey. Eyvallah yazayım diyeceğim, anlamıyorum. J2W xxx. Kanka sağa çıktı. Ha burada. Hı. Gördüm sen onu. Niye lan fazla kasmıyor? Biz bunu iki kişi kesin öldürdük ya. Anam bir kanon atamadım ki. Lan. Canın kaç? Ana çok az. Git topla, ben abi ortadayım. Canın çok az kalmış. Hiç ölme kanka. Sıfıra kadar bitir de videoyu iyice olsun. Gel lan buraya ha. Kime gücün yetiyor lan senin? Kanka can toplasana iyice. Gel gel, bizim orada can topluyor. Oha hayvana bak. 53 canım kaldı. Neyle indirdin lan bunu? <coughs> Hiç ölmemem lazım. Ana öldürdü adamı. 77 mi? Seni öldüremem ki ben bu. İnşallah öldürürüm. Gel lan buraya. 39 hadi. 65 yes. Av. <laughs> Kanka sen de beni şey mi zannettin? Öldüremedik değil, Allah Allah. Lag legend. Anladım anladım. Sen de bizdensin, tamam. 151 lag ya. Nuri geliyorum, canını azalt. Ya sen de konuşsaydın daha iyi oynayacağız da. Biraz yardım edeyim, dur lan, neredesiniz? Aha buldum sizi. Biraz şöyle bir M4A1 show yapayım. Aha iyice bombaladım ha. Giriş lan giriş. Bayağı 22 indirdim. Bir 50 canı gitti. Yukarı geliyor. Lan bir görsem seni var ya. Ulan. Hadi al. Oley. Canın kaç kanka? Neredesin? Oo full canın lan. Gel gel. Oha 55 can. <laughs> Hastır ya. Uf, adam görükmüyor bile. Good iyi diye. <laughs> Ya of, başlayacağım ha ya. Ping'e bak 195. Ben böyle lagın ya. Ayda yılda olandan bir VS atak dedik. Lag'a bak arkadaş. Lan duruyordu sonra iniyordu benim ve lag ya. Niye öyle oldu ki? Oha, git can topla lan. Oradan değil. Ben burada durayım da tarladan topla. İyi, yarıya geldi canım. 65 çat. 1.13 daha. 1.13 daha. Al 39 daha. Kanka bayağı indirdim. Saldır lan. AWP kullanmasa öldürürsün. Aferin. Tamam geldim. Sen yürü, ben ortada onu biraz oyalarım. Makinalı atayım dur. Oho. Ro. Gel kanka gel. Canım çok az. Fındır.
PB, PB, who's Peabo Bryson? 2 years ago, I renewed my license. Anyway, why'd I start my verse like that? You can suck on, you can suck on a. No, no, I don't endorse that. <laughs> Pause that, abort that. Just the other day, I go to London, saw that kids in the street, paparazzi, all that. Hey, hey, what can I say? Day to day to day to day day. Coming through the club, all the girls in the back of me. This ain't football, why the they tryna tackle me? Really? I peeped dude at the bar like really?
Bro.
Looking like he want a good time like really? Said he got a friend for my homegirl Lily, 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 Lily.
Kanka oranın yeri ya, nereye gitti? Oldu. Ben karıştırıyormuşum. Nasıl hiç çat yaptın ama. Ben fazla savaşmayayım. Skor berbat edeyim. Oha. Kim öldürüyor lan sen? Kaç canın kaldı? Şu canlarını toplayayım da alamazsın. Gel Nuri. Canlarını full topladım. Oo adam. 2 dakikada öldürdü.
Güzel. Yes, Canon Style'a. Canon Style'a. İkisinin de mermisi bitmiş. Neredesin bebeğim, bombalayayım. Biraz daha bırak Nuri, hemen öldüreyim. <laughs> Nerede oğlum?
Five, four, three, two, one. Blue team wins. You have taken the lead.